Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Bugün para parayı çeker sözü doğru mu? Onu denemiş olacağız. Para parayı bakalım çekecek mi arkadaşlar? Hemen şöyle toparlıyoruz. Sıradaki kartımızdan hemen kazımaya başlıyorum. Kazanan numaralar yirmi yedi, otuz dokuz, kırk bir, otuz bir ve on sekiz. on dokuz, on altı, otuz iki, kırk altı, yirmi iki, on iki, kırk beş ve on bir, otuz üç, kırk yedi, kırk dört ve otuz. Bonuslarda yüzük, kolye ve elmas. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımızla devam ediyorum. Kazanan numaralar kırk altı, kırk dokuz, kırk üç, otuz üç ve on iki. otuz dokuz, otuz yedi, kırk, yirmi bir, altı, yirmi dört, otuz dört, yirmi beş, on altı, kırk yedi, on beş ve yirmi dokuz. Bonuslarda atnalı, kolye ve yüzük. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımızla devam ediyorum. Kazanan numaraları hızlıca kazıyorum. dört, kırk üç, otuz altı, altı ve kırk bir. kırk sekiz, on altı, on iki, sekiz, on sekiz, on yedi, yirmi bir, yedi, kırk, kırk dört, otuz ve on bir. Bonuslarda taç, kolye ve yüzük. Kazanan numaralar otuz iki, üç, on üç, kırk üç ve altı. otuz bir, on yedi, yirmi dokuz ve on bir. sekiz, kırk bir, dört, on altı, yedi. Evet, on x var burada. elli çarpı on, beş yüz T L bu kartta para yaptık arkadaşlar. otuz dört ve yirmi beş bonuslara geçiyorum. Bonuslarda taç, yüzük ve elmas. Bu kartımızda on x'i yakaladık. elli çarpı on, beş yüz T L para yaptık arkadaşlar. Sıradaki kartımızla devam ediyoruz. yedi, üç, altı, on yedi ve kırk. kırk bir, on üç, dokuz, kırk beş, otuz üç, yirmi iki, yirmi sekiz, yirmi yedi, kırk yedi, otuz altı, kırk altı, son olarak yirmi bir. Elmas, atnalı ve kolye. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartla devam ediyorum. kırk sekiz, yirmi beş, kırk, yirmi bir ve otuz beş. yirmi sekiz, bir, otuz sekiz, kırk dokuz, yirmi dokuz, on dört, yirmi yedi, on üç, yedi, kırk üç, yirmi beş. Evet, bir yirmi beşimiz var. elli T L'de buradan aldık. Bonuslarda atnalı, kolye ve taç. Arkadaşlar elli T L'de bu kartımızdan para yaptık. Sıradaki kartla devam ediyorum. otuz sekiz, on iki, kırk bir, on bir ve kırk yedi. on altı, kırk, kırk iki, dört, on dört, yirmi dört, kırk altı ve yirmi dokuz, otuz dokuz, on üç, yirmi altı ve otuz üç. Bonuslarda elmas, kolye ve taç.
Sıradaki kartımızı kazıyorum. on altı, otuz iki, on bir, on yedi, yirmi sekiz, yirmi bir, dört, kırk dokuz, kırk, kırk bir, yirmi altı, kırk üç. Evet, iki x yakaladık burada. yüz T L'de buradan aldık. Devam ediyorum. otuz dokuz, yirmi dört, otuz ve bir. Bonuslarda elmas, kolye ve atnalı. yüz T L'de bu karttan para aldık. altı yüz elli T L'ye ulaştık. Devam ediyorum. yirmi dört, otuz altı, on bir, otuz dokuz ve otuz yedi. otuz beş, otuz iki, kırk altı, bir, üç, on sekiz, yirmi beş, on iki, on altı, dört, kırk yedi ve sekiz. Bonuslarda yüzük, taç ve kolye. Evet arkadaşlar, bu videomuzda altı yüz elli T L para yaptık. Demek ki para parayı çekiyormuş arkadaşlar. Bunu da denemiş olduk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.